Motel nerede ya?
Şöyle git.
Böyle mi? Şöyle mi gideceğim tam olarak?
Bak buradan kendini veriyorsun.
Şuradan kendimi vererek gitmem lazım değil mi?
Evet.
Şöyle.
Kendini ama iyi vereceksin.
Kendime iyi vereceğim, anladım.
Kendini iyi verdin mi yolu takip ediyorsun.
Hah. Tamam.
İlk sağdan sağa dön.
İlk sağdan sola dönse ters mi oluyor?
O zaman buraya gelirsin.
Ha, tamam. Böyle dikine gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir şey soracağım. Tarzım nasıl, amca gibi mi?
Ha?
Tarzım nasıl, amca gibi mi?
Tarzın polis gibi.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Put your hands up. Şaka şaka. Peki.
Buraya çıkış sağlıyorum.
Nasıl bir ses çıkış sağlıyor?
Hop, ne haber be?
Aa, iyidir, sen ne yapıyorsun?
İyi iyi, gel gel. Birazcık araba hasarlı artık, kusura bakma canım.
Estağfurullah ya, ne demek ya?
Şey. Binin binin.
Depremden sonra kafamı var ya öyle bir çarpmışım ki kimseyi hatırlamıyorum.
Sen şöyle bakalım, böyle bir yerlere anlatabilir misin?
Yok ya, ben herhalde depremde lağıma mı düştüm, kafayı sağa sola çarptım herhalde.
Senin kanalizasyon vardı ya, onun sonunda bulmuşlar.
Hiç kendimde değilim, her taraf çok değişmiş gibi geliyor. Videonun uzun hali için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsin.